Ben Yusuf ve bugün Brawl Stars'la birlikte karşınızdayım. Beyler bugün şu şekilde bir içerikle karşınızdayım. Görüyorsunuz ki aşamalıdayız bugün etkinlik olarak ve aşamalıda şu an gümüş 3'teyiz. Eğer ki bu maçı kazanırsak, oynayacağımız maçı kazanırsak büyük ihtimalle altın 1'e geçişimizi yapıyoruz beyler. Laf fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi bakalım hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet beyler bayanlar, görüyorsunuz ki bizim takımımız bu şekilde. Chuck, Jesse, yani Jesse benim ve Rico. Bizim takımımız bu şekilde. Alacağımızı düşünüyorum. Yani kolay bir rakip gibi gözüküyorlar. Ama hadi bakalım. Kolay dedik. Adamlar bizden hızlı başladı. Ama güzel bir şekilde aldık onu. Edgar var bu arada. Şuradakine dikkat etmemiz lazım. Çok iyiyiz. Bu arada yeni kostümümüz biliyorsunuz ki Sandy Jesse güncelleme gitmeden önce almıştık. Hızlı bir şekilde basalım bakalım bunlara. Biz mi alacağız, onlar mı alacak? Büyük ihtimalle biz alacağız. Ama yine de biz oynayalım. Oynamadan nasıl alacağız zaten oğlum? Tamam, ultimi attım ama aksesuarımı basamadım. Bu arada sınırsız aksesuar şeyi geldi de. Oğlum Edgar götürüyor lan burada. Edgar götürüyor, yardım edin beyler. Tamam, güzel, Rico aldı onu. Bizde bu el bizde. Ve altın kademesine ulaşacağız büyük ihtimalle. Hop sektirdik. Şöyle. Şöyle. Hadi lan. Bir dakika bekle. Bizim kendi şeyimizi korumamıza gerek yok bu arada. Çok güzel. Aksesuarımı da basarsam bizde büyük ihtimalle. Ve hadi lan. Ve bizde son atışı ben mi yaptım bilmiyorum. Rico da yapmış olabilir. Ve görüyorsunuz. <laughs> Ne dedim lan ben? Görüyorsunuz ki kazandık ve altın bir olduk. Aşamalı ödülümüz olarak da gizemli bir tane Star Drop'umuzu aldık. Star Drop niye diyorum ben? Niye İngilizce diyorum? Star neydi lan? Neyse boş verin. İlk önce normal olanı açtık. Ender verdi. Tamam. Gizemliyi açacağım bakalım ne verecek. İnşallah güzel bir aksesuar falan verir. Ya da karakter vermez büyük ihtimalle de neyse. İnşallah bak en kötü kredi versin. Aynen, en kötü kredi verebilir. Hadi bakalım bastım. Bu ne oğlum? Pençeli oyun simgesi verdi la. Kimin ki bu acaba? Merak ettim. Bu arada bana bu çıktı, görüyorsunuz ki profilimdeki şeyin profil fotoğrafında. Değişik Sünger Bob, elinde bir şey var. Popcorn var. Nerede lan o çıkardığımız şey? Aha burada. Bu. Ne saçma bir şey. Kimin Wolverine mi var bu oyunda? Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücük yolluyorum. Bay bay.